Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bürsin'den yepyeni bir fotoğraf getirdim. Bildiğiniz üzere B M W Türkiye'nin reklam yüzü olan Kerem Bursin reklam filmlerine birbirinden güzel, e, pozlar veriyor. İşte B M W Türkiye bugün Kerem Bürsin'in bu fotoğrafını paylaştı. Tabii ki ben de görür görmez hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de bir Hanker fanıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.